Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Aydın. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere dördüncü sınıf, üçüncü. dördüncü sınıf bölme işlemi nasıl yapılır? Tek rakamlı, çift rakamlı ve üç rakamlı olarak üç video üzerinde anlatacağım. Bu videomuz şu an iki basamaklı sayılarla olan bölme işlemlerini içerecek. Hadi başlayalım. Bölme işlemi yaparken takip edeceğimiz adımlar şunlar. Şimdi geliyoruz buraya. Onlar basamağındaki sayıdan soruyoruz. Diyoruz ki bu sayı, bu sayının içinde bu sayı var mı? Yani bölünenin içinde bölen var mı? Şimdi şöyle hemen basamaktan sayalım, onlar basamağından. E, dokuzun içinde yedi var mı diye soruyorum. Var. Bir, kaç tane var? Bir tane var. Hop, biri buraya yazdım. Şimdi biri buraya yazdıktan sonra bir ile yediyi çarpıyoruz burada. bir ile yediyi çarptıktan sonra elimde ne oluyor? Bir sayısı oluyor. Hemen yediyi bunun altına böyle yazıyorum. Ondan sonra burada çıkarma işlemi yapacağız. Buradan böyle geldim. dokuzdan yediyi çıkarırsam kaç kalır? iki kalır. ikiyi böyle hemen altına yazdım. Çok güzel. Şimdi yukarıdaki sayıyı aşağıya indireceğiz. biri aşağıya indirdiğimiz zaman ne yapıyor? yirmi bir yapıyor. Şimdi diyoruz ki yirmi birin içinde yedi kaç tane vardır? Kaç tane vardır? üç tane vardır. Hemen geliyoruz buraya, üçü yazıyoruz. üç kere yedi yirmi bir. Hop. Hemen ikiden iki çıkarsa sıfır, birden bir çıkarsa sıfır. Yani kalansız bir işlem. Kalansız. Buraya da kalan diyoruz. Buraya sonuç diyoruz. Bölen, bölünen. Bölme işleminin yapılış şekli budur. Evet arkadaşlar, şimdi bu yapacağımız bölme işlemlerinin adı kalansız bölme işlemi. Şimdi bölme işlemine nasıl başlıyoruz? Hemen başlayalım. Öncelikle altının içinde üçü arıyoruz. Altının içinde üç var mı? Var. Kaç kere var? iki kere var. ikiyi buraya yazdım. Ondan sonra iki ile üçü çarpıyorum. Bana altıyı veriyor. altıyı da buraya yazdım. Çok güzel. Ondan sonra bunu buradan çıkarıyoruz. altıdan altı çıktı. sıfır kaldı. dokuzu hemen aşağıya indiriyoruz burada. Ondan sonra diyoruz ki dokuzun içinde üç kaç tane var? Çarpıyorum. üç kere üç dokuz yapıyor. Şöyle yirmi üç yazıyorum. üç yazıyorum buraya. üç kere üç dokuz. dokuz da buraya yazdığım zaman hop, elimde kalansız bir sonuç oluyor. yirmi üç. Devam edelim. doksan. doksanı altıya bölmemi istemiş burada. Hemen bölüyorum. dokuzun içinde altı kaç kere var? Bir kere var. bir kere altı altı. Bunu buradan çıkarıyorum. dokuzdan altı çıktığı zaman kaç kalır? üç. Ee, şimdi sıfırı da hemen aşağıya indiriyoruz burada böyle. Hop. Elimde var otuz. otuzun içinde altı kaç kere var sayıyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, beş tane var. Hemen şöyle yazıyorum. altı kere beş otuz. Hop. Bunu da buraya yazdım. sıfır, sıfır. Tekrar kalansız bir işlem. Devam ediyoruz. yetmiş beşten yetmiş beşi üçe bölmemi istemiş. Hemen bölüyorum. yedinin içinde üç iki kere var. Şöyle hemen ikiyi buraya yazdım. iki ile üçü çarpıyorum. Kaç yapıyor? Bana altıyı veriyor. Hop.
Hemen altıyı çıkarıyorum. yediden altı çıkarsa bir kalır. Çok güzel. Buradan hemen beşi aşağıya indiriyorum. beşi aşağıya indirdim. Elimde kaldı on beş. on beşin içinde üç kaç kere var? beş kere var. Hop buraya beşi yazdım. beş çarpı üç on beş. Hop. Tekrar elimde kalansız bir sonuç oldu. Yani mantığımız şu.